Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 23 Haziran Pazartesi günü gündüz koşulacak olan 9 koşulu Bursa programının detaylı yorum ve analizleriyle karşınızdayım. Bursa programında ben bugün her iki altılı ganyan programına dair yorumlarımı ve tahminlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kısa süredir yoktum, biraz yoğunluğum vardı. Artık tamamen yoğunluğumdan biraz olsun kurtulmuş bir şekilde daha detaylı şekilde artık her gün tahmin vermeye çalışacağım. Her ne kadar bunu her gün söylüyor olsam da zaman zaman yaşadığımız aksaklıklar sebebiyle de bir türlü beklenildiği gibi sürekli olarak paylaşım yapamadım. Bu sebeple de herkesten özür dilerim ama genel olarak da paylaşım yapmadığım sürelerde de at yarışından da zaten çok uzakta olduğumu da söyleyebilirim. Şimdi bugün baktığımız zaman 9 koşulu bir Bursa programı var. Akşam ilerleyen saatlerde Elazığ programı var ama Elazığ'a muhtemelen belki gece 2 civarında bir tahmin videosu paylaşabilirim. Ancak kesin bir şey söylemiyorum. Bursa'da 9 koşuda oldukça zorlu ve yüksek ikramiye vermeye aday bir program olduğunu da hatırlatmak isterim. 23 Haziran benim doğum günüm. Umarım doğum günümde de güzel bir şans getirir ve güzel bir sonuç elde ederiz. Her zaman dediğim gibi tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim. Destekleyen, abone olan ve videoyu beğenen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Doğum günü mesajlarınızı da yorumlarda belirtirseniz herkese de tek tek cevap vermeye çalışırım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum diyerek yeni yaşımızın ilk gününün şans getirmesi dileğiyle deyip 9 koşulu Bursa programı yorumlarına başlıyorum. Günün birinci koşusuna baktığımız zaman 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı 4 mücadelesiyle başlayacak olan Bursa'da yarış heyecanında özellikle benim burada favorim son dönemde biraz daha sık koşuyor olsa da ve genel anlamda çim pistte etkili yarışlar yapıyorsa da son iki yarışında da biraz daha hem üst gruplarda hem de güçlü rakipler yanında mücadele etmesinden kaynaklı eksik performanslar sergileyen, bugün tekrardan sevdiği Bursa pistine ve kum piste geri gelen 1 numaralı Dulo. Bugünkü birincisi de kendisini çok iyi tanıyor. Yarış eğer ki olur da çok erken şekilde süratlenirse düzlükte yapacağı ataklarıyla 1 numaralı Dulo'nun fotoyu önde geçtiğini görebiliriz. Daha sonrasında 9 numaralı Fearless Power diyeceğim ki yaklaşık 1,5 yılın ardından katılmış olduğu yarışlarında özellikle son iki yarışında artık tekrardan eski gücünde ve eski potansiyelini göstermeye başladığını söyleyebiliriz. Bugün daha hazır geldiği bu koşuda mutlaka etkili olur. Daha sonrasında ise 3 numaralı Serasker. Bugün önde muhtemelen Wild Dancer, Jesse Affetmez, belki kim gidebilir diye düşünüyorum.
Başka da bir isim göremedim. Muhtemelen bu isimlerin hemen arkasında konumlanacak olan Serasker'in de düzlük dönüldükten sonra hamlesini yapıp liderliği alıp fotoya kadar direndiğini görebiliriz. 1, 9 ve 3. Bu üç isim çok çok önde. Dileyenler bu üçlüyle geçebilir. Ancak daha geniş oynayanlar 7 numaralı Mega Power ve 4 numaralı Wild Dancer'ı yazarak toplam 5 isimle günün ilk koşusunu geçebilirler. Sıralamam 1, 9 ve 3 çok önde. 7 ve 4 daha sonra deyip toplam 5 isimle günün ilk koşusunu geçiyorum. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise burada da 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının şartlı 4 mücadelesini izleyeceğiz. Özellikle gün içerisinde en zorlandığım yarışların başında burası geliyor ki genel anlamda hem tempolardan hem kilo farklarından hem de son dönemki performansları itibariyle bence net şekilde birbirine çok denk bir grup. Ben burayı hemen hemen kapatmaya kadar gideceğim ama özellikle sıralama vermem gerekirse favorim 4 numaralı Editör. Bugün ön tarafta gidebilecek çok fazla bir isim bulunmuyor. Genel anlamda gruptaki birçok isme göre de yaşlı bir at olmasına rağmen yarış karakteri olarak ön taraflarda konumlanmayı seven bir isim. Bugün olur da Mehmet Akyavuz bir şekilde liderliği alabilir ve tempoları yavaş şekilde götürebilirse düzlük dönüldükten sonra Editör'ün rakiplerine direnerek kazandığını görebiliriz. Mutlaka dikkat. Daha sonrasında yine bu tarz mesafeleri çok seven 8 numaralı Prens Cora, 5 numaralı Argalı ki 4 günlük bir ara sonrasında buraya geliyor olsa da Argalı genel anlamda yaklaşık bir aylık bir ara sonrasında gördüğü son koşusunda çok fazla da zorlanmamıştı. Bugün önde gidecek isimleri yakın takibi alırsa veya liderliği kendisi alırsa fotoya kadar direnebilir. Daha sonrasında 1 numaralı Atılım Bey'i, 3 numaralı Deli Turbo, 6 numaralı Bahar Bahir ve 2 numaralı Büket yazarak günün ikinci ayağında ben Özgün Stone hariç bütün isimlerin şanslı olduğunu düşünüyorum. Sıralamam 4, 8, 5, 1, 3, 6 ve 2 şeklinde diyerek günün 3. koşusuna geçiyorum. Günün 3. koşusuna geldiğimizde birinci altılı ganyan genelinde ilk olarak risk alacağımız koşu burası. Özellikle birinci altılı ganyan genelinde iki bankolu bir oyun yapmaya çalıştım. İkinci altılı ganyan genelinde ise daha rahat bir kurgu oluşturmaya çalıştım. Birinci altılı ganyanın risk alacağımız bu koşusunda 3 yaşlı İngilizlerin handikap 14 mücadelesinde direkt olarak dikkat çektiğine inandım. Özellikle katılmış olduğu son koşularında yaklaşık 3 aylık 4 aylık bir ara sonrasında katılan ve genel anlamda Bursa pistini de çok çok iyi koşan, ara sonrası gördüğü yarışların ardından bugün tamamen nefes kondisyon eksikliğini gideren, özellikle Warrior Pet, Atomic Force, Kut Ninja gibi ön tarafta gidebilecek isimleri yakın takibi alacak olan ve genel anlamda da düzlükte etkili atakları bulunan 2 numaralı Tonton'un ben uygun rakipleri yanında koşuyu kazanmasını bekliyorum. 2 numaralı Tonton'u bugün Bursa'da 1. Altılı Ganyan programı içerisinde sizlere günün bankosu olarak öneriyorum.
Geldik günün dördüncü koşusuna. Dördüncü koşu yorumlarına başlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı bir kere daha yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Herkese şimdiden sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Diyerek günün dördüncü koşusu yani ikinci altılı ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının handikap 16 mücadelesine geldiğimizde özellikle bu koşuda biraz daha tempoların çok yavaş gidecek olması kafalarda ciddi soru işaretleri yaratıyor diyebilirim ama benim burada favorim Ekürilerden 4 numaralı Kandıra Bey. Şimdi son dönemdeki yarışları sebebiyle yarın mutlaka çok geri planda çıkacak olan bir isim olsa da genel anlamda Bursa pistinde zaman zaman yapmış olduğu yarışlarıyla dikkat çeken bir at ki bugün ön tarafta gidebilecek pek bir isim göremedim. Birinci kulvar avantajıyla beraber hızlı bir şekilde liderliği alacağına inandığım bu atın tempoları yavaş şekilde götüreceği mücadelede düzlüğü de 3-4 boy avanslı dönebilirse buradan sonra rakiplerin tüm ataklarına direnerek kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. 4 numaralı Kandıra Bey'ine mutlaka dikkat. Özellikle ekürisi de Kandıra Güzel'de zaman zaman öne hamle yapan atlardan bir tanesi ki bugün bu ikili mutlaka kuponlarda bulunmalı diye düşünüyorum. Daha sonrasında 8 numaralı Berkovic. <clears throat> Berkovic'e baktığımız zaman son katılmış olduğu yarışında kısa mesafeli mücadele handikap 17'de daha güçlü rakipleri yanında biraz da tempolardan etkilenmişti. <clears throat> Özür dilerim. Bugün çok daha hazır şekilde geldiği bu mücadelede uzun mesafeden de iyi bir şekilde yararlanacağını düşünüyorum. Mutlaka etkili olur. Daha sonrasında 1 numaralı Çavdarlı, 9 numaralı Hellboy, 6 numaralı Kelpie ve son olarak da 11 numaralı East West Warrior diyerek günün ilk ayağında yani ikinci altılı ganyanın ilk ayağında 4, 8, 1, 9, 6, 11 toplam 6 isim yazarak bu koşuyu geçiyorum. Geldik günün 5. koşusu 3 yaşlı İngiliz atlarının maiden mücadelesine. Program genelinde birinci altılı ganyan geneli ve ikinci altılı ganyan için ortak bir bankoyu bu koşuda tercih etmeye karar verdim. Birinci altılı ganyan için ikinci banko, ikinci altılı ganyan için ise kurgu bankosu olacak isim bence bu koşuda start alıyor. Bugün her ne kadar rakiplerine göre kilo dezavantajı bulunuyor gibi görünse de genel anlamda bugüne kadar yapmış olduğu yarışlarında dikkat çeken performanslara imza atan ve özellikle bugün için koşuya baktığımız zaman her ne kadar 18 ismin start alacağı bir koşu olsa da genel anlamda kendisini ön tarafta çok fazla zorlayabilecek bir rakibinin olmadığı yarışı bulan, son dönemki yarışlarında da bugünkü rakiplerine göre güçlü isimler yanında başarılı mücadele eden 1 numaralı Fresia'nın ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 1 numaralı Fresia'yı bugün Bursa'da ikinci altılı ganyan genelinde sizlere günün bankosu olarak öneriyorum.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise günün 6. koşusunda da 4 yaşlı dişi Arap atlarının handikap 16 mücadelesinde özellikle iki ismi biraz daha rakiplerine göre ön planda alacağım ama geçtiğimiz senede bu tarz yarışlarda sürekli olarak sürpriz gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştim ve genel anlamda da sürpriz biten yarışlar oluyor. Bu sebeple bu koşuda iki ismin dışında toplam 5 isim daha önerip yani 7 isimle geçmeye çalışacağım ki özellikle bu koşuda benim favorim 1 numaralı Tarçın Kız. Katılmış olduğu son koşuda da kum pistte rahat şekilde kazanan bu isim genel anlamda bu tarz gruplarda her zaman söz sahibi olabilecek bir at. Bugün koşuya baktığımızda Ervanur, Tuğçe'yim, Hadi Bakalım, Nurbanu Sultan gibi ön tarafa hamle yapmayı seven isimlerin bulunduğu bu yarışta iyi bir yer tutması durumunda ben 1 numaralı Tarçın Kız'ın çok etkili bir performansla bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. En ciddi rakibinin de 8 numaralı Güldaniye olduğunu düşünüyorum. Son dönemki yarışlarında sürekli ikincilikler elde eden bu at bugün artık şeytanın bacağını kırabilir. 1 ve 8 bu koşu için çok çok ön planda tuttuğum iki isim ama dediğim gibi zor bir yarış. Yani olur da bu iki isim beklediğimiz performans sergileyemezse bu koşuda çok ciddi bir sürpriz görebiliriz. Özellikle de 14 numaralı Dilhun 117 günlük bir arası, yani yaklaşık 4-5 aylık bir arası olsa da genel anlamda yapmış olduğu yarışlarıyla çok etkili performanslar sergilemiş bir isim. Bugün ilk kez geleceği çim pistte yapmış olduğu son hazırlıkları da çok iyi görünüyorken mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında 10 numaralı Fırtınalı Gök, zaman zaman ters yarışlar yapan atlardan bir tanesi ki özellikle son ikinciliğinde Barbuda ile fotoya girip yakın bir ikincilik elde etmişti. Bugün devamını getirebilir. Daha sonrasında 6 numaralı, pardon 5 numaralı Pisik, 3 numaralı Lavin Fırtınası ve 11 numaralı Hadi Bakalım diyerek ben günün bu koşusunda 8 ve 1 çok önde, dileyen bu iki isimle geçebilir. Daha sonrasında 14, 10, 5, 3 ve 11 diyerek toplam 7 isimle günün 6. koşusunu geçiyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde artık 1. altılı ganyan programına dair herhangi bir şekilde yorumumuz kalmadı. Tamamen 2. altılı ganyan üzerine odaklandık. Günün 7. koşusunda ben 4 ismi birbirinden pek fazla ayıramadım ki özellikle de 3 numaralı Damla Suyu ile başlayacağım. Şimdi Damla Suyu'na baktığımızda son katılmış olduğu yarışlarında genel anlamda istikrarlı sonuçlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle son yarışındaki 5.liğinde bu at o gün tempolardan çok ciddi şekilde etkilenmiş. Ancak Bursa'da yapmış olduğu performanslarında ise genel anlamda yakın şekilde birincilik mücadelesi içinde olduğunu söyleyebiliriz. Bugün tekrar sevdiği Bursa pistine geliyor. Son yapmış olduğu çalışma çok çok iyi görünüyorken bugün mutlaka 3 numaralı Damla Suyundan etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonrasında 2 numaralı Diatome diyeceğim.
Genel anlamda son dönemde biraz daha çim pist ve sentetik pist ağırlıklı koşuyor olsa da kum pistte de zaman zaman etkili yarışları bulunan atlardan bir tanesi. Bugün eğer olur da start problemi yaşamazsa, ki son dönemde belli başlı koşularında start problemleri yaşadı. Bugün yaşamazsa mutlaka etkili olur. Daha sonrasında 7 numaralı Gökoğlum ve 4 numaralı Adanalı Tay diyerek 3, 2, 7 ve 4 toplam 4 isimle günün 7. koşusunu geçiyorum. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise günün 8. koşusunda da iki isim bence rakiplerine göre çok çok ön plana çıkıyor ama ben burada risk almadan 3 isim yazacağım. Ancak eğer ki risk alınacaksa bir ismi rakiplerinin çok daha önüne almayı düşünüyorum. Özellikle de katılmış olduğu son koşusunda da stil rakiplerine rağmen yapmış olduğu başarılı dördüncülüğüyle dikkat çeken, bugün için baktığımız zaman her ne kadar ilk kez binecek olan bir apranti ile start alıyor olsa da genel anlamda ön tarafta rahat kaldığı yarışlarında ciddi bir direnme potansiyeline sahip olan, bugün de bomboş kalacağı bir yarışı bulmasıyla beraber startla liderliği alacağına inandığım 3 numaralı Bella Mare'nin ben liderliği alacağı bu koşuda eğer ki aprantisi iyi şekilde idare edebilirse fotoyu önde geçmesini bekliyorum. 3 numaralı Bella Mare alternatif banko adayımdır. Dediğim gibi risk almak isteyen, farklı bankoya yönelmek isteyenler bu ismi tercih edebilirler. İki tane rakibi var. Bunlardan bir tanesi 5 numaralı Tinder of Shine, bir diğeri ise 4 numaralı Private Jet diyerek ben 3 alternatif bankom, 5 ve 4 rakipleri diyerek toplam 3 isimle bu koşuyu geçiyorum. Geldik günün son koşusuna. Günün son koşusunda yorumlarıma başlamadan önce tekrardan hatırlatmayı hemen kısaca yapıp son koşu yorumlarını yapacağım. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim. Özellikle beğenmek, abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda destekleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün son koşusuna başlıyorum. Günün son koşusunda 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde ben 3 ismi birbirinden çok fazla ayırmak istemedim. Özellikle de favori hanesinde önereceğim isim katılmış olduğu bir önceki yarışında Bursa'da 1500 mesafede yapmış olduğu ikinciliğinde Sheldon gibi daha sonrasında handikap 14 mücadele kazanan bir ismin hemen arkasında güzel bir ikincilik elde eden ve genel anlamda bugüne kadar yapmış olduğu yarışlarında da etkili performanslar olmasına rağmen bir türlü fotoyu önde geçme başarısı gösteremeyen ancak bugün bomboş kiloyu bulan, daha doğrusu ağır kilosu olmasına rağmen iyi bir yer tutacağına inandığım 11 numaralı Nur Özge net şekilde favorim. İki tane de rakibi var. Bunlardan biri 12 numaralı Navajo Beauty, bir diğeri ise 10 numaralı Solar Eclipse diyeceğim. Ben toplam 3 isim bu koşuda tutuyorum. Zor bir koşu. Dileyenler bir önceki ayakta Bella Mare'yi tek atıp burada tuttuğu isimleri ekleyebilir. Benim sıralamam 11, 12 ve 10 şeklinde diyerek Bursa'da günün yorumlarını burada noktalıyorum. Ücretsiz şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Elazığ programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.